Alkışlarınız genç bir Türk halk müziği sanatçısı için devam ediyor. Ve huzurunuza gelen sanatçı Filiz Özten.
Araz üste, buz üste tello, kebap yanar köz üste tello. Araz üste, buz üste tello, kebap yanar köz üste tello. Koy beni öldürsünler tello, bir ala göz kız üste tello. Koy beni öldürsünler tello, bir ala göz kız üste tello. Aman tello, tello can tello, canım tello, tello can tello. Aman tello, tello can tello, gülüm tello, tello can tello. Narınca bak, narınca tello, koklaram sararınca tello. Narınca bak, narınca tello, koklaram sararınca tello. Şama döndü yüreğim tello, yardan cevap alınca tello. Şama döndü yüreğim tello, senden cevap alınca tello. Aman tello, tello can tello, canım tello, tello can tello. Aman tello, tello can tello, gülüm tello, tello can tello.
Sayın Özten, teşekkürler ederiz programımıza katıldığınız için. Bu okuduğunuz türkü hangi yörenin türküsüydü?
Kars yöresinin Azeri bir parçasıydı.
Siz nerelisiniz?
Karslıyım.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu uzun saçlarınızın bakımı güç olmuyor mu?
Oluyor. <laughs> Oluyor ama bakıyoruz işte. Ailem, kız kardeşim falan. İdare ediyoruz, evet.
Yardımcı oluyor. Peki kaç yıldan beri makas değmedi bu saça?
10 yıl. <laughs> 10 yıl oluyor.
Teşekkürler Sayın Özten.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Alkışlıyoruz Filiz Özten. Sevgili konuklar,